Alişan, kardeşi Selçuk Tektaş'ın vefatının kırkıncı gününde Zincirlikuyu'daki mezarı başında mevlid okuttu. Alişan ve yengesi Merve Tektaş daha sonra mezara su döktü. Alişan'ın eşi Buse Varol'un bitkin hali de dikkat çekti. Çok duygulanan Alişan gözyaşlarını tutamadı. Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş'ın ölümünden birkaç gün sonra beyin kanaması sonucu yaşamını yitiren kuzeni Ozan Epçi'nin annesinin ağıtı da yürekleri yaktı. Epçi'nin annesi "Oğullarım buluştunuz mu?" diyerek hıçkıra hıçkıra ağladı.
Oğullarım buluştunuz mu? Yan yana mısınız? Tuttunuz mu ellerinizi birbirinize? Buluştunuz mu?